Merhabalar, ben stajyer doktor Merve Sefa İşbilir. Bugün sizlere e, Korbinian Brodmann hakkında, hayatı, e, çalışmaları, özel hayatı hakkında e, bir sunum yapacağım. Korbinian Brodmann kimdir? E, Korbinian Brodmann e, bin sekiz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz on sekiz yıllarında e, yaşamış, nöroloji, psikiyatri, fizyoloji, zooloji ve antropoloji ile ilgili alanlarda çok sayıda çalışması bulunan Alman bilim insanıdır. Korbinian'ın e, hayatı trajedi, zorlu sosyal ve e, kariyer sorunlarıyla beklenmedik ve e, aynı zamanda beklenmedik tesadüflerle dolu e, geçmiştir. Peki e, bu trajediler nelerdir? Genelde e, şöyle bir durum var. Soyadını aldığı babasının e, evinde hizmetçi olarak e, çalışan bir kadının çocuğu olarak dünyaya geliyor. Yani gayrimeşru bir çocuk. E, bu onun hayatını zorlaştırıyor. Aynı zamanda hayatı aslında çok kısa sürüyor. E, tesadüfler ise gerçekten karşısına onu gerçekten geliştirebilecek, e, düşünce dünyasını e, zenginleştirecek e, insanlar çıkıyor. Ve aslında gerçekten de böyle e, şu ana bile hani adını duyurabildiği e, bir başarıya imza atabiliyor. Peki gelişimi nasıl oluyor? Bu e, tanıştığı insanlar kimler? E, kendisi seksen dokuz, bin sekiz yüz seksen dokuz, bin sekiz yüz doksan yıllar arasında Münih'te tıp okuyor. E, üniversite yıllarında karşısına çıkan birçok fırsat oluyor. Bunlar neler? E, Nobel Fizik Ödülü e, sahibi Wilhelm e, Conrad, e, Conrad Röntgen'in tıp fiziği üzerine verdiği derse katılması. E, aynı zamanda tıp derslerinin yanı sıra e, Immanuel Kant'ın felsefe üzerine derslerine katılması. Bunlar onun düşünce dünyasını zenginleştiriyor. E, aynı zamanda çalışmalarının e, yerini sağlayabilecek, çalışmalarını, asıl şu anki çalışmalarının e, yardımcı olabilecek, düşüncesini daha da geliştirebilecek kişi ise Oskar Vogt. E, onu diyor ki Alexandersberg'deki Psikiyatri Üniversitesi'ne hekim olarak bir e, pozisyon teklif ediyor. Daha sonra Vogt'un oluşturduğu klinikte bir pozisyonda e, görev alıyor ve çalışmalarını burada başlıyor. Peki bu çalışmalar neler? Memeli beynindeki sitomimari üzerine öncü çalışmalarını yapıyor. E, bunları yapmadan önce aslında e, Brodmann e, Jena ve Frankfurt'ta iki yıl geçiriyor. E, Jena ve e, Frankfurt'ta iki yıl geçirmesinin yanı sıra aslında onu orada etkileyen şeylerden bir tanesi Ernest Haeckel'daki e, Haeckel'ın e, ora, orada bulunması. Haeckel peki kimdir? Haeckel e, bir hekim, Deniz biyoloğu, filozof ve sanatçı, aynı zamanda da Darwin teorisi için Almanya'nın önde gelen savaşçılarından bir tanesi. Böylelikle e, Brodmann Darwinci fikirler dünyasına dalmış oluyor. E, yetişkin beyindeki yapıların organizasyonunu anlamak ve karşılaştırmalı nöroanatomi ve e, embriyoloji alanında çabaları Haeckel'ın sonraki e, yirmi yıllık e, çalışmalarının aslında bir yansıması olarak adlandırabiliriz. Peki bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz bir yıllar arasında Brodmann ne yapıyor? Bu Frankfurt'ta e, pozisyon aldığı belediye akıl hastanesinde hekim olarak çalışıyor. E, bu hastane üç katlı bir hastane. Giriş katında hipnoz e, çalışmalar yapılırken ilk katında e, burada e, aslında işte hayvan, e, canlıların ya da başka memelilerin e, korteks incelemesi, işte e, burada aslında bir şey yapılıyor, yani doku alınıp onlar inceleniyor. Üçüncü katta ise e, burada görüntüleme yapılıyor, işte histolojik görüntülemeler yapılıyor. E, böyle bu şekilde aslında e, bu çalışmalarla bir kavram ortaya çıkartıyor. Eski ve yeni edinilmiş Edinger ile tanışıyor. Edinger e, kimdir? Eski ve yeni edinilmiş kısımlar üzerine insan beyninin e, palensefalon ve neensefalon kavramını ortaya atan kişi. Brodmann da bu yıllar arasında e, bu çalışmalarla birlikte izokorteksi eşdeğer neokorteks ve alokorteksin e, eşdeğeri ise paleokorteks terimlerini ortaya atıyor. Yeni terimler ortaya atıyor yani. E, bu bin dokuz yüz birden sonraki ve bin dokuz yüz onu kapsayan aslında gittikçe e, bizim şu gününe e, şu güne e, kadar gelen e, Brodmann alan kavramını ortaya çıkaran e, döneme girmiş oluyoruz. Bu dönemde peki Brodmann ne yaptı? Brodmann sitomimari ve lokalizasyon üzerine çalışmalarını ortaya çıktığı dönem bu dönem. sekiz makalelik bir seride çağdaşı Campbell ile birlikte yalnızca tüm korteksin sitomimarisini haritalandırma ile kalmayarak aynı zamanda serebral korteksin yapısal organizasyonunu, farklı hücre tipleri tarafından bileşimini, izo, alokorteks arasındaki farkları, farklı türlerin beyinlerindeki filogenetik yönlerinin hakkında temel bilgiler sağlamış ve bunları bir histolojik kayıt altına almıştır. Bu kayıtlar ise gerçekten o dönemin çok ötesinde olduğunu gösteriyor. Peki bu e, kavramlar aslında hani ne diyor, ne demeye çalışıyor aslında buna bakacak olursak, e, Brodmann bu e, altı katmanlı konsept dediğimiz bir konsept var. Aslında korteksin e, bir enine kesitini aldığımızda altı katmanlı bir yapı olduğunu görüyoruz. Üçüncü ve beşinci katmanlarında Betz hücrelerinin olduğunu görüyoruz. Bize Brodmann diyor ki evet diyor, bu hücreler var. E, hatta diyor E, bazı çağdaşları, hatta bunu e, altı katmanlı yapının her yerde aynı olduğunu söyleyen Arian Kappers de var. E, onun düşüncesini reddediyor. Diyor ki bu e, beyin, beyin yapısında her yerde aynı şekilde değil. E, beynin işlev yapısının e, değişkenliğine göre, atıyorum yapısal birimlerin olduğu e, hani şöyle diyor, algı, biliş, motor veya duyusal aktiviteler gibi karmaşık nöropsikolojik işlevlerin temsil edemeyeceği görüşü. Hani tek bir şekilde olmayacağını, e, bu yapıların, bu katmanların e, düzeylerinin, bu katmanlarının içeriğinin e, katman şekillerine göre aslında işlevlerinin değişebileceğini söylüyor. Ve bu işlev değişikliğine bağlı olarak e, her bir bölgeyi isimlendiriyor ve numaralandırıyor. Tamam. Şimdi biz bu e, konuyu anlattığımıza göre peki bu durum ne? Genel bir toparlayalım. E, soyadından da bildiğimiz gibi Brodmann alanlarını oluşturuyor bu şekilde. Her bir bölgenin kendine özgü bir yapısı olduğunu, hareket, görme, dil gibi farklı beyin fonksiyonlarıyla bağlantı kurabildiğini e, söylüyor. Bu harita o kadar iyiydi ki o dönemde şu an bile bilim insanları, doktorların beyni anlamlandırma ve incelemelerine yardımcı olmaktadır. Şimdi biz bu bölgelere üstünkörü bir bakalım. E, Brodmann nasıl anlatmaya çalıştı? Burada bir genel bir yapısını görüyoruz aslında. Hem dıştan bir kesit hem de enine bir kesitte içten yapıyı görüyoruz. Tek bir alanın olmadığını söylüyor bize. E, aslında diyor ki hani her bir yapı farklı görevlere dağılıyor diyor ama genel bir topluluk içerisinde atıyorum motor fonksiyonlarının olduğu bir bölge var. İşte emosyonel e, durumların olduğu bir bölge, somatosensöriyel olduğu bölge diye ayrılıyor. Burada işte atıyorum mesela Broca alanı var kırk dört kırk beş. Bu konuşma üretiminin olduğu yer, yani ön kısmı frontal kısımda olduğunu söylüyoruz. İşte Wernicke alanı var, konuşmayı anlama. Bu ise temporal bölgede. İşte oksipital lobda işte on yedi, on sekiz, on dokuz mavi kısım görüyoruz. Aslında bu şekilde adlandırıyor. Ee, tek tek bakacak olursak üç iki, üç bir iki alanları var. Somatosensöriyel alanda bulunduğu için duyusal, e, dokunsal alandır diyoruz. E, dokunma reseptörlerinden gelen bilgilerin değerlendirmesini burada sağlıyor. Ya da dördüncü alan üç bir ikinin hemen önünde. Bu da e, birinci motor alanı olarak değerlendiriyor. İstemli kas hareketlerini sağlıyor. Aslında alanları bu şekilde adlandırabiliyoruz. E, genel hatlarıyla bakacak olursak ne yaptı Brodmann? Dedi ki beyin hücrelerinin yapısına göre, yapı içeriğine göre, o altı katmanlı yapı konseptine göre serebral korteksi elli iki alana böldü. Her bir alanın görme, işte hareket, dil gibi belirli işlevlerin olduğunu, bu işlevlerin bağlantılı olduğunu söyledi.
Bu bölgeler günümüzde hala beyin araştırmalarında, nörogörüntülemelerde, klinik tanıda yaygın olarak kullanılmaktadır. Brodmann haritası anatomi ile fonksiyon arasındaki o boşluğu kapatmış oldu. Böylelikle beynin nasıl çalıştığını, nasıl e, çalıştığını incelemeyi kolaylaştırdı. Brodmann sistemi bin dokuz yüz dokuzda geliştirilmiş olmasına rağmen e, sinir bilim alanında en güvenilir ve başvur-, başvurulan araçlardan biri olmaya devam ediyor. Bu da onun ne kadar, e, başarılı, ileri görüşlü olduğunu bir göstergesi. Özel hayatına çok kısa değineceğim. Çünkü, e, kendisinin, e, özel hayatına dair bilgiler çok azdı. E, kendisi üç Nisan bin dokuz yüz on yedide, e, Margaret, e, Franke, e, adında, e, aslında bir asistan ile evleniyor. bin dokuz yüz on sekiz yıllarında Ilse adını verdikleri bir kızları oluyor. E, ne yazık ki bin dokuz yüz on sekiz yılında sepsis nedeniyle hayatını kırk dokuz yaşına kaybediyor. E, genel hatlarıyla baktığımızda işte Brodmann'ın çok çalışkan, sakin, alçak gönüllü, işinde gücünde <laughs> bir insan olduğunu görüyoruz. E, ve çok başarılı bir bilim adamı olduğunu görüyoruz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.